Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün iki renkli bir çalışmayla geldim. Modelim 6 ilmek ve katlarından oluşuyor. 6 ilmek ve katlarını bıraktıktan sonra artı bir ilmek kenar ilmeği eklemeniz gerekiyor. Ben bugün iki renkle hazırlıyorum. İsterseniz farklı renklerle de yapabilirsiniz. İlk sıramı zemin olması adına bir diş haroşa öreceğim. Bunun için ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Modeli çalıştığınız zaman lastik üzerine uygulayabilirsiniz. İlmeklerimi düz olarak devam ediyorum. Örgümün arka yüzüne geldim. Arka yüzde de ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum ama yapmam gereken sadece ilmeklerimi normale nazaran biraz daha gevşek tutmak. Bir sonraki sırada toplama yapacağım için ilmeklerimizi toplarken çok zorlanmayalım diye çok fazla değil, normalin bir tık üstünde gevşek tutmanızda fayda var. Sıram bitiyor. Diğer rengime geçeceğim burada. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilmeklerimi şöyle göstereyim. Üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin önüne alacağım. Bu şekilde buradaki 3 ilmeğe ve arkasındaki 2 ilmeğin içine giriyorum. Diğer rengi bağladım dediğim gibi. Burada 5 ilmeğimizin içine girdik. Bir defa düz ördüm. İlmekleri bırakmıyorum. Bir defa şişime doladım. Tekrar içine girip bir ilmek daha örüyorum.
Bu dördüncü ilmeğimiz oldu dolamayla ve beşinci ilmeğimiz. Tekrardan 5 ilmeğe çıkarttık. Arada bir ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Aynı şekilde tekrardan üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin önüne aldım. 5 ilmeğimin içine giriyorum. 5'ini beraber topladım. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ördüm. Bir ilmek doladım. Bir ilmek daha ördüm. Bu şekilde 5 ilmek yaptık. Bir ilmek boşaldım şişime. Üçüncü ilmeğimi diğer ilmeklerimin önüne alıyorum. Ve ilmeklerimin içine girdim. İlmekleri gevşek örmemizin sebebi bu. İlmek sayısı fazla olduğu için toplamakta sıkıntı yaşayabiliriz. İkinci kez batıyorum aynı yere. Bir daha doladım ve son kez. İlmeklerimi bu şekilde tamamladım. Son ilmeğimi zaten örmüyorum. Şişimi çevirdim. Bu şekilde pembe olan ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Sarı ilmeklerimi tekrar örmeden şişime alıyorum.
Bu şekilde birinci modelimiz tamamlandı. Şimdi tekrar sarı ipimizle devam ediyoruz. İlmeklerimizin hepsini düz olarak örüyoruz. Ben modellerimin arasına 4 sıra ekledim. Siz sayı değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi son sarı sırayı ördüğünüz zaman ilmekleri biraz gevşek örün. Ana renginizi diyelim daha doğrusu, ben şu an sarıyla örüyorum diye sarı dedim. Ana rengin son sırasında ilmeklerinizi daha gevşek tutun. Modelde kaydırma yaptım. Bu da isteğinize bağlı bir şey. Kaydırma yapmadan hepsini olduğu gibi de yapabilirsiniz. İki sıramızı ördük. İki sırayı daha örelim. Burada dediğim gibi ilmeklerimizi biraz uzun tutalım.
İki defa dolayarak da denedim. Öyle yapınca da çok gevşek kalıyor ipimiz. Onun için tavsiye etmiyorum. Şimdi kaydırma yapmam gerekiyor. Dediğim gibi siz kaydırma yapmayabilirsiniz de. Kenar ilmeğinden sonra 4 3 ilmeğimi şişime aldım. Burada zaten belli olacak. Arada bir sarı ilmeğimiz vardı. Onu baz alarak düşünelim. O ilmeği iki ilmeğimin önüne aldım. İki ilmeğimin önüne aldım. Ardından gelen öncesindeki ve sonrasındaki iki ilmeği de dahil ederek 5 ilmeğimi topladım. Bir ilmek de doladım. İkinci defa ördüm. Tekrar doladım ve üçüncü defa örüyorum. Arada bir ilmeği boş aldım şişime. Üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin önüne aldım ve 5 ilmeğimi toplayıp 5 ilmek tekrar yerine ekliyorum. 3 oldu, 4, bu da 5. Tekrar şişimi çevirdim, örgümü çevirdim. İlmeklerimi hepsini, pembe olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sarıyı örmeden aldım. Bu şekilde tekrar bunları şişime alıyorum. En başta örebilirsiniz de aslında. Tekrar ilmeklerimin hepsini düz olarak devam ediyorum.
Modelim bu şekilde devam ediyor. Bir dahaki sefere tekrar en baştan eklememiz gerekiyor. Daha önceden hazırladığım parçam da burada. Burada lastik üzerine ördük. Burada sadece bir diş haroşa ördükten sonra ördük. Haroşa üstüne de olabilecek gibi görünüyor. Uçları da çıkıntılı oluyor bu şekilde. Örgümün arka yüzü ve ön yüzü. Örmeyi düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.